Hayır. Olamaz. Ne yapacağım ben? Hayır. Gidip köyü kurtarmam lazım. Evet. <laughs> Hayır. Olamaz. Köyümün başı dertte. Bu ne ya? Aa, buraya mı gireceğim? Girelim bakalım. Girelim bak. Aa. Girmem lazım oraya. Girmem lazım. Ha. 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 Bu ne lan? Olamaz. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır, olamaz. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Olamaz. Buradan çıkmam lazım. Aa! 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 Aha. Güzelim buralarda. Hiç kimse beni istemiyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Hiç kimse beni istemiyor. Neyse gideyim şuraya. Sadece yemiyorlar. Ne yapacağım ben? Kendime bile bakamıyorum ya.
Ne oldu ki? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Köyün başı dertteydi belki, ne biliyorsunuz? Eski halime dönmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın ya da yorumlara bir şey yazın işte görüyorsanız. Anladınız mı? Ne istemiyorsunuz ya? <laughs> Ne istemiyorsunuz? Ne istemiyorsunuz? Ne yapacağım? Kanalıma abone olun. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Eğer köy kurtarmamı istiyorsanız yoruma yazın. 2 yazın. Köy kurtarmamı istiyorsanız 1 yazın. Ve kurtarmamı istemiyorsanız yaz. 2 yazın. 1 yazın. 2 yazın. Ve şehir yapmamı istiyorsanız 3 yazın. Kutu sandık açmaya istiyorsanız 4 yazın. Yoruma bir de 5 yazın öylesine. Koyunları ev yapmamı istiyorsanız büyük ev 5 yazın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.